Bilal Aksu, Tarık Kahraman.
Evet.
Evet. Merhaba. İyi günler. Biraz heyecanlıyım. Hani bilmiyorum, yolda bu kadar değildim ama şimdi tribe girdim. Herkes falan çıldırıyor ya girişte. Merhaba, adım Bilal Aksu. Hmm. Abi sen konuş, heyecanlıyım ben ya.
Adım Tarık. İstanbul'dan katılıyorum. Bayrampaşa'da oturuyorum. On- on sekiz yaşındayım.
Herkesin selamı var Acun abi size. Herkesin selamı var. Almadan gelmeyin dedi. İnşallah ama kısmet tabii.
Almadan gelmeyin mi?
Hani, hani kazanın dediler, yarışmayı kazanın dediler bize. Kesin güveniyorlar tabii. İstanbul güvenmez mi? Bizim gibi delikanlı yakışıklara. Hmm. <laughs> Teşekkür ederim.
Kendini beğeniyor.
Kendim beğenmiyorum abi, ben böyleyim. Hülya abla merhaba, nasılsın? Serkan abi.
Teşekkür ederim.
Acun abi. Merhaba.
Sen Bilal misin, Tarık mısın?
Ben Tarık.
Bilal benim.
Yedi aylık mı doğdun sen?
Haklı, haklı. Haklısın Acun abi. Sezaryen Acun abi, ne yapayım? Sezaryen olmuşum.
Hayır yani...
Heyecanlı mıyım? İperaftik ne? Söylemiyorum ki, dilim dönmüyor.
Yani hayır, çok derinlere inmek lazım o kesin.
Okeysin.
Çok yüzeysel değil durum yani.
O... Ne demek istedi anlamadım.
Baya. Ka- <laughs> yani kaç yaşında konuşmuşsun mesela sen?
Abi ben abartmışım bir yaşında. Abartmışım bayağı. Cidden konuşmuşum.
Sor Sonra da susmadın herhalde.
<laughs> Güzel mi? Susmadım. Teşekkür ederim. Acun abi İngilizce şarkı sallayacağız. Sonra Hülya abla ben sana beste yazacağım anında. Biraz heyecanlıyım, karışabilir ama İngilizce sallıyoruz işte. Öğrenemedim, çalışıyorum zaten.
Ne iş yapıyorsun sen?
Ben te- tekstilde çalışıyorum. Rahatım Allah'a şükür. Aldığım maaş da sayılır iyi işte. Sporumu falan yapıyorum Allah'a şükür olsun. İyiyim işte Acun abi böyle. O da boş adamdı zaten, yeni işe girdi. Çalışmıyordu hiç. Dedim abi senelerde çalış falan. Çalışmadı, yeni girdi.
Nereden?
Konuşsana. Konuş.
İyi konuşayım.
Konuşsana abi, rapçi gibi ne duruyorsun, konuşsana.
Nereden tanışıyorsunuz?
Tanışmaz olay mıydık? <laughs> Olaydık. İnternet kafe dedim. Kanka iki yüz elli var mı dedim. Lan git başımdan yaptı böyle. Oradan tanıştık Acun abi. Aynen böyle. Çok doğal. Aynen böyle.
Ama zaten öyle dersen tanışırsın biriyle.
Mecbur, mecbur Acun abi. Öyle oldu.
Tanımadığın birinden mi iki yüz elli var mı dedin?
Tanıyordum gibi de.
Ha.
Yani espri mi yaptın?
Gibi de.
Ciddi mi istedin?
Sen şu anda bir şey diyeyim yani sahnede bir tane şov oluyor falan zannetme.
Nasıl?
Bu arkadaşlar stand-up falan yapmayacaktır.
E, ne, ne demek istedin yani?
Hülya abla biz böyleyiz. Hani doğduğumdan beri ben böyleyim.
Ne yapacaksınız?
Ben beatbox yapıyorum.
Ben de İngilizce sallıyorum gibi. Sonra Türkçe yapacağım. Abi İngilizce bilmiyorum cidden.
Şu anlattığın var ya, şu anlattığın yani butonlara basmazsak iyidir yani. Şu anlattığından ben tahminimi söylüyorum, sonunu göremeyiz bunun.
Yok.
Emin olun göreceksiniz. Ben başlayayım.
Hayır, o, o beatbox yapacak da sen de İngilizce sallayacaksın da biz, biz de.
Tarık.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Tamam, bizi tanımıyorsunuz. Şşş, bizi daha tanımıyorsunuz.
<laughs>
Mersin hazır mıyız? İlkten siz söyleyin. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Teşekkür ederim. Başlıyor muyuz Acun abi?
Başla bakalım.
Ses fazla geliyor. Ya I'm a fallen baby girl. I'm a fallen baby love. Oh, little one prime. I'm a problem carry the edge, but I love prime love girl. I sign it. I love you, baby. I love the girl. I'm Mersin. Hadi eller havaya hadi. Coşuyor muyuz? I'm a fraud. I'm a fraud. I'm a fraud. I'm a fraud. Mersin. Hadi eller abi. Hadi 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 hadi. Hadi Mersin. Görmek istiyorum eli. Oo. Hazır mıyız? Hadi Mersin. Şimdi bu şarkı benden Hülya ablaya gelsin. Hülya abla bana bir kelime verir misin? Hızlı konuşuyorum ama.
Deli.
Değil mi? Ben giriyorum, sadece ben giriyorum kanka. Sana deli oluyorum. Hani o gözlerin var ya, aklımdan çıkmıyor. Seni çok sevdiğimi kalbime yazdım. Eller anlamaz. Ben seni sevdim. Yorgun bu kalp, elini eller aldı. Sensiz kaldı bebeğim olmaz. Hülya abla çok güzelsin. Hadi Mersin eller havaya. Ha, ha, ben seni sevdim. Huu. Mutlu muyuz? Teşekkür ederiz. Daha başka şeyler yapabiliriz aslında Acun abi. Bu kapasite var ama abi. Hayatımızda ilk defa güzel böyle bir insanın içine çıkıyorum. Daha başka, başka yerlerde de gösteri yaptım ama şu mikrofon abi inanılmaz bir ses değiştiriyor. Mesela bak kanka tek başıma şunu yapabiliyorum. Baby I don't down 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 down. Bak işte sen çıkardığında kanka ben etkileniyorum. Hani bir orada bana bıraksan haşat edeceğim orayı. Bana bırakman lazım orada. <laughs>
Ben burada süs gibi kaldım zaten.
Aga ama ben ne yaptım? <laughs> Yani giriyor ya Acun abi. Burada giriyor. Down yapacağım. Orada baskı yapılmaz. Orada baskı yaparsan sesim kayar. Hülya abla doğru mu? Mesela şöyle bak. Hani seni sevdim aslında zordu biraz. Bu şehir yalan. Bu ne abi? Şu ses ne böyle? Arkadan şey geliyor rüzgar. Piş, bu ne abi?
Bu ne ya?
Acun abi bas istemiyor. Hani rüzgar yapayım bari.
Rüzgar ne alaka oğlum, yağmur mu yağıyor? Ne alaka?
Ya bu sesler bu ben bir şey soracağım.
Efendim sana abi.
Bu ne bu stand up mı yoksa şey mi?
Karışık bu, ortaya karışık. Mega tabak. Sami abi çek çek karışık çek çek çek. Doldur doldur.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Hiç mi? Hiç mi prova yapmadınız abi siz?
Yapmadık abi bunun yüzünden. Oğlum oraya çıktığımızda haşat edeceğim. Ulan neyle haşat edeceğim? Bir şey bilmiyorum ki zaten. Neyle edeceğim?
Hayır sen her şeyde böyle yapıyorsun zaten. E, o zaman adamın mikrofonunun sesini keselim istiyorsan.
Abla diyorum ki bak, bak Hülya abla diyorum ki ben, kanka böyle girelim bak. You want brand love bang. Bunu aga dedim hani düzgün bir şey bul ki paket edeyim orayı. Kopsun millet. Ama böyle giriyor. I'm down. I'm a curve with love down. I'm a soul. Turn me up, then watch a fucking wanna burn. Apple. I'm a watching one and come on up and baby, baby, seven, baby, I will love it, funny, baby, top, baby. I'm a farming, baby, you wanna work now. Oh, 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 oh. No. Hülya abla, tamam aga yeter abartma. Hülya, Hülya abla, sana... Abi mikrofonu açar mısınız? Az geliyor. Alo. Açmıyorlar ama. Acun abi gözlüğü çıkarttım, Harry Potter'ın kayıp kardeşine benziyorum. Böyle daha mı yakışıklıyım? Ulan zaten hep yakışıklıyım. Ayarla kendini. Ne alaka? Acun abi hiçbir şey göremiyorum zaten. Görsem de aynı, sıkıntı yok. Hülya abla, babamın sana selamı var. Bak. Erdal abinin selamı var. Herkesin. Sergen abi sana da bir futbolcu abi var. Onun da selamı var. Ama adam futbol oynamıyor. Ne alaka mesela? Acun abi sana çok selamlar getirdim. Ne herkesin hiperaktif değilim abi. Normal ben böyleyim. Hani <laughs> hani ben böyle olduğum için bilelim. Hani ben burada çıkıp da böyle de yapabilirdim. Bak tribe girerim ya. Selamünaleyküm kardeşim ben. Ulan kesler seni de yapabilirdim ama ben doğalım yani, salak değilim.
Güzel.
Aga sen hiç konuşmuyorsun. Hülya abla ben hep konuşuyorum, baksana şuna hiç susuyor. Mahalleme yapacak. Oğlum sen rahatsızsın zaten. Ben sustum. Ben olgunum, manita yaparım. Yine ben aşat oldum. Acun abi ya. Ben ne yaptım? Bana ne ya? Sen konuş bana ne? Ne alaka? <laughs> Acun abi çok teşekkür ederim. Hani biz normalde olgunuz. Hani böyle olduğumuz için böyleyiz. Bu zaten böyle hep içine kapanık. Kim daha iyi beatbox yapıyor? Ben de yapayım bir tane. Yapayım mı Acun abi?
Beatbox'ta yaptı, çocuğu yollayacağız o zaman, eve yollayacağız.
<laughs> Ama bir bunu yapıyor. Bu ne abi? Bu ne ya? Ben niye yapıyorum lan farkında olmadan? Keşfettim, kendimi keşfettim yirmi yaşında. Ready smash man. No ready go. Hazır mıyız Mersin?
Bak yine bozuk, kıskanıyor işte. Kıskanıyor bozuyor işte. Kıskanç. Aga yapayım adam akıllı Allah aşkına. Enerji elim ayağım titriyor. Yapayım. Dur. Bak girme. Lan ne güzel de ilk defa yapmıştım ben. Hazır mıyız Mersin? Hazır mıyız?
D J Metin.
D J Metin kim? Love man bitch. Sash. Acun abi bu sana gelsin mi? Anlamadım. Woo! Yeah! Hadi yapayım Tarık. I'm a patching up your crown up yeah. I'm a pro, I'm a sorry baby. I'm a trouble, I'm the B B B B. How do I get slow? O girsene oğlum. How do I let's go? Yeah. Tamam yeter. Yeter. Arada duralım çünkü.
Tarık. Tarık, Bilal'i değerlendirir misin sen bizim için? Nasıl biri?
Kanki. Proteini ben alacağım.
Ben ben o Acun abi hani işten söyleyeyim.
Söz hadi. Boş konuşma da.
Sen çünkü bizim gibi birine benziyorsun da onun için sana soruyorum.
Evet. <laughs>
Ama abi.
Buna
Yok ay Bilal yanlış anlama.
Bilal beni
Bilal lütfen Bilal.
Biz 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 sanki aynı dili konuşuyoruz gibi Tarık'la da onun için.
kandırdı bu abi yolda gelirken. Ama bak abi şu anda hani burası bir platform değil mi? Yani abi biraz ses açabilir miyiz?
Burası ne?
Platform söyleyemiyorum işte. Meyleri yutuyorum ne alaka?
Platform.
Trakyalıyım abi ben. Annem Trabzon ne alaka? Tipe bak. İşte böyle bir çocuk doğarsa böyle bir multipi yakışıklı olur. Bak kendini över ya böyle. Abi biraz açalım mikrofonu.
Bilal.
Efendim abicim benim.
Tarık'a sorumun cevabını alabilir miyim?
Tabii kanka lütfen bak.
Soruyu baştan alabilir miyim ben?
Bize Bilal'i anlatır mısın? Yani biz şimdi yeni gördük, tam anlayamadık nasıl biri diye.
Ya zaten kafayı yiyorum ben onunla. Zaten kafayı yiyorum. Burada psikolojimi bozdu. Uçakta uyuyorum. Bana diyor ki canım sıkıldı hadi Big Box yapalım. Lan uyuyacağım, beşte kalktım zaten. Gelmiş bana diyor ki uçakta canım sıkılıyor. Tarık hadi Big Box yapalım. Tamam yapıyoruz.
Uçakta.
Bak bana diyor ki.
Peki.
Peki Türkiye'de.
Ee, yani değerlendirmeye geçelim artık değil mi?
Geçelim abi.
Geçelim abi.
Sergen abi bir tanemiz. Sataşan varsa kulisteyim bak.
Değerlendireceğim de şimdi neyi değerlendireceğimi biraz şaşırdım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ee,
Safranı yapıyor.
Saptel olmuş şaka.
Yani sen kendinizi değerlendirsen bugün ne dersin merak ettim. Ne oldu bugün?
Bak şimdi bugün ne oldu biliyor musun? Hem eğlendik hem cidden yetenek yaptık. Neden yetenek yaptık? Yetenek yaptık işte, bu bir doğru. En azından benim konuşmam yetenek zaten. <laughs> Hiç şarkı söylememe gerek yok. Acun abi ama cidden iyi yapıyoruz. Mükemmel. Mesela bana bırak sahneyi, kilitleyeyim buraya nefessiz. Nefes almasın millet. Hani öyle yaparım ama ama güzeldi.
Hülya? Enteresan bir vakayla karşı karşıyayız.
Yani en, e, enteresan bir kere beatbox'ta gerçekten başarılı olduğunuz belli. Yani güzel geliyor kulağa.
Çok teşekkürler.
Burada şeyi algıladığım için hoşuma gitti. Beatbox'ı aslında esprilerle karışa- karıştırarak e, sunmak. Sıkılmadım o yüzden.
Çok sağ olun.
Peki oylama geçelim Sergen.
Eee.
çocuklar ee, şöyle söyleyeyim. Kusura bakmayın, ben bir şey göremedim. Hayır.
Evet.
Çok teşekkürler. Hadi Mersin.
Sen bir dahaki turda ne yapmayı düşünüyorsun? Daha doğrusu ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Acun abi şaşıracaksın. Bu Bilal bu Bilal değil diyeceksin. Transformers gibi değişmiş diyeceksin. Çok değişeceğim. Çok heyecanlıyım. Mükemmel olacak. İnanın mükemmel. Ben söz veriyorum. Hani ben söz verdiysem tutar.
Bir şans daha veriyorum. Evet.
Teşekkür ederiz.
İki evetle uğurluyoruz.
Teşekkürler Mersin.
Teşekkür ederim.